Bugün sizler için birbirinden ürkütücü ve ilginç kamera görüntülerini derledik. Kamera kaydı olmasa inanmayacağınız görüntüler eminiz hepinizi çok korkutacak. Bu video Japonya'da iki genç kadın tarafından çekilmiş. Okulun soyunma odasında görüntüler kaydedilirken genç kızlar herhangi bir terslik fark etmemişler. Daha sonra görüntüleri izlerken sol tarafta bir anda beliren, gitgide büyüyen ve sonrasında gözden kaybolan gölgeyi fark etmişler. Peki sizce bu tuhaf gölgenin sebebi ne olabilir? Yorumlar kısmından tahminlerinizi yazmayı unutmayın. Bebek kameraları ebeveynlerin en büyük yardımcıları. Ancak şimdi izleyeceğiniz görüntüdeki bebek kamerası ebeveynleri korkutmuş. Bebeğin mışıl mışıl uyuduğu beşiğin hemen yanındaki bu ürkütücü yüz insanı tedirgin ediyor. Farklı bir bebek kamerasındaysa bu sefer beşiğin yanından geçip giden silüet dikkat çekiyor. İşte o ürkütücü görüntüler. Yurt dışında bir adam gece uyurken banyodan gelen tuhaf sesler duymuş ve kamerasını alıp banyoya girmiş. Duşakabini açtığında olağan dışı hiçbir şey yok. Ancak duşakabinin kapısını kapatınca olanlar olmuş ve bu ürkütücü manzarayla karşılaşmış. Kapıyı tekrar açtığındaysa ortada yine hiçbir şey yok. Şehir efsanelerine göre bazı hayvanlar, özellikle köpekler bizim göremediğimiz gizemli şeyleri görebiliyorlar. Bu bilimsel olarak kanıtlanamamış. Ancak şimdi izleyeceğimiz görüntüdeki köpek kafamızı karıştırıyor. Köpek karşısında herhangi bir anormallik olmasa da gözlerini dikmiş bir şeye bakıyor. Sanki anormal bir şey hayvanı komuta ediyor. Peki siz daha önce ortada hiçbir şey yokken bir anda durup belli bir noktaya odaklanan bir köpek gördünüz mü? Yok artık diyeceğiniz başka bir görüntüde sıra. Gece vakti sokakta duran köpeğin iki gölgesi var. Peki sizce bu garipliğin sebebi ne olabilir? Işık kaynağı mı yoksa paranormal bir şeyler mi oluyor? Kediler dünyanın en garip hayvanları. Bazen ortada hiçbir şey yokken tuhaf davranıyorlar. Mesela bu kedi sahibi onu severken bir anda zıplamış. Tam o andaysa masanın üzerindeki bir şey de fırlayıp yere düşmüş. Peki siz evinizde böyle ürkütücü bir şeyle karşılaşsanız tepkiniz ne olurdu?